Herkese selamlar gençler, ben Fetriz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir Livik temizleme yapacağız. Ama önce silah falan bulmam gerekiyor. Uf, M dört ne yapıyorsun oyun? Şu an abi şu an çok şanslı başladık oyuna. Abi lütfen karşıma bir tane takım gelmiş olsun. Bir de arkadaşlar bugün yanımda hiç kimse yok her zaman gibi.
Aga be İsmail abi yak yak yak.
Yine tek başımayız. Şöyle karşımıza bir tane takım var herhalde duyduğuma göre. Duydum onları yani. Sıkıyorlar valla. Hop bunu da aldım. Abi hiç ses yapmıyoruz. Hemen bunları alalım. Beni gördüm. Aldım. Bu o muydu bilmiyorum. Aynen oymuş. Ama onu öldürmüşler. Şu M yediliyi öldürmüşler. Bu öldürmüş. Abi öncelikle şu gerçek bir yerde mermi. Dediğim gibi midin ortasında adam var. Arkadaşlar asla unutmayın, e, midin ortasına karışılmaz. Hani orada e, bir adet pusucu olur. Ve o pusucu hayatta çıkmaz yani. Deliğinden. Onun için asla midin ortasına girmenizi asla asla önermem. Şu an M dördü bıraktım gördüğünüz gibi. Çünkü Groza daha iyi. Benim açımdan. Tabii biraz mermisi eksik ya. Biraz mermi bulduktan sonra gerisinde sıkıntı yok. Hadi abim. Tamam bunları aldım ben. Allah'ım lütfen drop almamış olsunlar. Ya gerçekten de mi ya? Şu anda da bunu mu veriyorsun? Tam öyle beş elli altıyı bırakıyorum abi. Bunu veriyor. Anlamıyorum. Eğer sağlam bir beş elli altı falan bulmazsam yani e, bırakırım mükemmel şu an. Çünkü yani beş elli altılı bir silah olduğu için bir de yüzlük.
Bütün enerjimi attım yanlışlıkla daha demin. Şu an iki yüz bilmem ne mermim var. Ee, seni atacağım. Demiyorum ve burada adam var şu an. Kör oldum. Neredesiniz lan? Keratalar. Gördüm. Tamam abi aldım. Yes. Yes abi. Şimdi arkadaşlar bu birinci parti, ikinci partide görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an ikinci partimize beraberiz. Bir de arkadaşlar birçoğunuz sorarsa ben niye ikinci parti çektim diye. Ee, az leş aldığım için arkadaşlar, on üç leş aldığım için. Normalde e, birkaç... Oo, bunlar bayağı iyiydi. Helal olsun. Helal olsun. Ama üçüncü şahıs beklemeseydi büyüklerimde yarı canımı falan alırdı ama helal olsun gerçekten de. Yiğidi öldür hakkını yeme derler. Bir de arkadaşlar e, söylemiş olan ben otuz F P S oynuyorum. Bunu asla unutmayın. Hani eğer oyunculuğumu değerlendireceksiniz otuz F P S'e göre değerlendirin. Sanırım tek bir takım atladı. O zaman ben direkt şuraya gidiyorum. Çünkü botlar sıkışıyor. Botlar bekleyin beni, geliyorum. Yani bu bot sevdam benim nereden geliyor ya? Abi hemen. Ha dur şurada bir tane. Ne olur ölme, ne olur ölme. Abi hakikaten ben yani ben tek sıkarken çok kötü sıkıyorum ya. Ben alışık olmadığım için. Ha! Yes abi.
Tam bu gerçek adam olabilir şu an. Abi maçın bütün botunu ben vurdum. Gerçekten de mi ya? Maçın bütün botunu ben vurduğum için çok çok özür dilerim arkadaşlar. Yani bu ne? Ha bu cidden ne? Bilmiyorum. Siz buna sans mı dersiniz? Ne dersiniz deyin. Ama yani bu bildiğimiz yani bal yani bildiğimiz bal. Ya iç yani kardeşim. Bildiğimiz bal yani bu. Al abi al bal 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 bal. Ha, mantarda bir adam olsa beni tarasa. Ne küfür yer. Ha varmış lan harbiden. Şu an arka taraf emanet. Aldım adamı. Hop. Abi ne? Ha gördüm. Ya adam orada pusuyormuş ya. Abi o adama şu an ben nasıl sıkayım ama? Abi haklı değil miyim ben şu an o adama nasıl sıkayım? Şu an ben o adama nasıl sıkayım yani? Adam yere yatmış bekliyor abi. Tamam abim. Şu an onu taklaya getirirler herhalde. Az sonra. İnşallah. Yani.
Şu an o adam nerede? Ha, bu adam şu an hiç ses vermiyor. Kör oldum. Kör oldum ama aldım adamı. Abi kör oldum ama aldım yani. Neyse arkadaşlar, enfes bir videoyla daha beraber ve bu leş yok. Dur lan, bu leşimi saymadı herhalde. Değil mi? Say Abi şu an ben kayıtları izleyeceğim ve benim ben on dört leşim olması gerekiyor bu leşle benim bildiğim. E, tahmin ediyorum yani on dört leşim olması gerekiyor. Yani ben e, kısaca minimum yirmi altı yirmi yedi leş aldık herhalde. Artı iki tane win, yani on numara çok iyi bir şansımız var. Yani şansımız mezarcıya bile denk gelir yani. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz, bay bay.